Evet arkadaşlar, herkese selam. Bugün civcivlerimize kümes yapıyoruz. Gördüğünüz gibi 5'e 5 malzemelerden alta bir palet bulduk. Paletleri sıklaştırdık. 5'e 5'leri iskeletini kurduk. Şu an ustamız çakıyor. Yani şöyle 120-70 civcivlere yetecek kadar. Etrafını tel döneceğiz. Şöyle de göstereyim. Siz de yapabilirsiniz yani kolay bir kümes yapım bu. Evet arkadaşlar, beğeni ve abone olmayı unutmayalım. Aklınıza bir şey takılırsa sorun, cevap verilir. Evet, kümesin devamı gelecek. Bugünlük iskeletini kurduk. Evet arkadaşlar. Evet, Husqvarna motorlarını biliyorsunuz. Şu arası kapı olacak. Geniş kapı yaptık. Şöyle dört tarafına da tel döneceğiz. Bu taraf kapı olacak.
Şu anlık görünüş bu. İskelet hali. 120'ye 70. Evet arkadaşlar, kanala beğeni atmayı ve abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar, kümesimize telleri çaktık. Zımbayla monte ediyoruz. Son olarak da buraya bir kapı yaparız ve bitiyor. Çatı üstüne laminat çaktık şimdilik ama buraları kapatacağız tabi. Yani 120'ye 70-80 santim arası. Çok kolay bir şey. Evet, son görünüşü de böyle. Yazlık kümes. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere.